Diş fırçasında yumuşak diş fırçasını hastalar çok, ben hastalarımdan görüyorum, duyuyorum açıkçası. Yumuşak diş fırçası kullandım diyor. Yumuşak diş fırçasını diş etlerini korumak için kullanıyorlar. Ama doktorun tavsiyesi yoksa asıl hatayı o zaman yapıyorlar. Çünkü yumuşak diş fırçasının dişlerin üstündeki plakları, taşları uzaklaştırma gücü yok. O nedenle ben daha çok hastalarımıza orta sertlik diş fırçası, hatta mümkünse organik bambu, ama onların da önemli hani şeyleri, sertlik dereceleri, onlara geçilmesini önemsiyorum. Üçüncüsü diş ipi. Bakın bir de diş fırçasıyla şunu da söyleyeyim. Şarjlı ve manuel diş fırçaları mevcut. Ben hala manuelleri öneriyorum. Bu manuellerde eğer ki kişi kendi el yeteneği uygunsa, yani diş etinden dişe doğru süpürür tarzda yapıyorsa ve masaj yapacak durumu mevcutsa daha çok biz manuel diş fırçalarını tavsiye ediyoruz. Kimlere tavsiye etmeyebiliriz? Şarjlıları tavsiye edebiliriz. Daha çok yaşlı bakıma muhtaç veya sendromik hastalar. İkinci bir kişinin bakımına ihtiyaç olduğu durumlarda biz şarjlı diş fırçasını o zaman daha çok çok güzel temizliyor.
Ama çok güzel temizliyor onlar.
Ancak bazı durumlarda diyorum.
Öyle mi?
Evet, çünkü bazı bölgelere fazla baskı yapıyor, bazı bölgelere az baskı yapıyor.
Çok, o zaman çok sık kullanmamalı.
Yani şöyle, siz bunun baskı gücünü tam ayarlayamayabileceğinizden dolayı ben daha çok manuelleri hala özellikle iki dişin arasındaki ölü alanlar şarjlarla istenildiği oranda fırçalanamayabiliyor. O nedenle bıraktığınız zaman anlarsınız bunu.
He.
Evet, o nedenle manuel diş fırçasını hala ben öneriyorum açıkçası.
Bir de günde kaç kere diş fırçalanmalı? Her dakika fırçalamayın deniyor da.
Şöyle, diş fırçasından eğer ki fırçalama tekniğiniz uygunsa, diş fırçanızın orta sertliği ise, diş macununuz kaliteli ise bunu günde 5 kere yapabilirsiniz. 3 kere zaten rutinimiz var. Bir de sabah kalktığımız anda ağzımızda çünkü geceden bakteriler oluşuyor.
Evet.
Bir de gece yatmadan önce mümkünse 5 kere de elbette güç oluyordur, farkındayım.
Gece yatar.
Ama eğer yapılabilirse, çok ağız bakımına dikkat eden kişiler var.
Peki.
Bunları yapılabilir. Bir de gargaraya ekleyelim. Ağız gargarası çünkü ağız bakımı işlemlerinden bir tanesi. Ağız gargarası da 5 ila 10 gün arasında tavsiye edebiliyor hekimlerimiz. Ama daha fazla kullanılması da dilde ve dişte renklenmelere, dilde de hasarlara yol açabilir. O nedenle de onu da sonlandırmakta yarar var.
Hocam yine gelin, yine gelin doyamadık.
Öyle mi? Peki.
Uzman diş hekimi ve çene cerrahı Profesör Doktor Birkan Özkan hocamı alkışlarla uğurluyoruz. Çok
Teşekkür